Evet sevgili dostlar, sonunda son noktayı koyduk. Böyle bir atmosfer yakaladık ki arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu atmosferi kolay kolay elde etmemiz mümkün değildi ama biz uzun uğraşlar sonunda böyle bir atmosfer yakaladık. Şimdi bu atmosfer gördüğünüz gibi düğün salonları, kır bahçeleri, organizasyon firmaları için son derece mükemmel bir atmosfer oldu arkadaşlar. Verdiğiniz paraya da değecek bir atmosfer. Yani kurulumu da çok kolay, yapılması da çok kolay gördüğünüz gibi. Ayarlı, istersen kısaltabiliyorsun, uzatabiliyorsun, taşıması kolay. Dış mekanlar için yani olay bittikten sonra kaldırmanız lazım. Devamlı dışarıda kalacak bir olay değil. Sadece güneş rengini atar. Yağmurdu, çamurdu, kardı, fırtınaydı bir etki etmez. Sadece tek olan şey güneşin rengini attırması. İç mekanlarda uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Özellikle Avrupa'daki düğün salonları için yapılan bir üründür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha yaklaşalım. Düğün salonu, Avrupa'daki düğün salonları e, İsveç'teki yerimize geliyor. E, böyle bir atmosferi bulması orada imkan, zaten dükkan küçük ama böyle bir atmosferi burada yakaladık. Dörtlü sipariş şeklinde ve de bu atmosfer kaçmayacak bir atmosfer arkadaşlar. Ve de düğün salonlarına olsun, kır bahçelerine olsun artı bir değer katacak. Yani bir verip on alacağınız bir değerdir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar bunu bir ayarlamasını falan bir de tekli şekilde de yapıyoruz bunu. Bu, bu daha ham şeklinde, daha bitmemiş hali. Bunu bir önceki videolarımızda da irdeleyerek oraya da bakabilirsiniz. Orada da çok rahat bir şekilde yapılması, yapılması nasıl yapıldığını tek tek anlatıyoruz. Sadece yapmanız gereken önceki videolarımızı kısa bir süreliğine incelemeniz. Birçok müşterimiz geliyor. Ben diyor sabaha kadar senin videonu seyrettim. Videolarına bir daldım diye sabah etmişim diyor. Gerçekten de yani videolara bir daldı mıydı bazı müşterilerimiz? Gerçekten sabah eden müşterilerimiz var. Öyle diyeyim ben sizlere. İsterseniz bunların ürünlerini kendinize gönderip kendisi yapan müşterilerimiz de var. Kendiniz de çok rahat bir şekilde yapıyorsunuz. Bizim anlatımlarımız en ince ayrıntısına kadar olduğu için çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bence bu atmosfer kaçmayacak bir atmosfer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıldı. Değer katan bir üründür. Yani ortama değer katan bir atmosferdir.